Sıkı sarıl sünnetine, değer dünya servetine, salavatı hürmetine, an Muhammed Mustafa'yı.
Evet sayın izleyenler, şu an Esenler Dört Yol Meydan'dayız. Burada Mevlid-i Şerif'in hayrına lokma dağıtılıyor, kitap dağıtılıyor ve su dağıtılıyor. Halkımıza birkaç sorular soracağız Peygamber Efendimizle alakalı. Onlara ne düşündüklerini soracağız. Rebül Evvel deyince aklınıza ne geliyor?
Peygamberimizin doğduğu gün.
Peki Peygamberimiz karşınızda olsaydı ne söylemek isterdiniz?
Vallahi yoluna canım feda. Kurban olayım ben onun yoluna. Allah onu yolundan ayırmasın. Ümmeti Muhammed'e. İçinde de bizlere inşallah hayırlısıyla gelsin geçsin Rebül Evvel ayı.
Peygamberim karşınızda olsaydı ne söylemek isterdiniz?
Peygamberim karşımda olsaydı onu sevdiğimi söylemek isterdim, inandığımı söylemek isterdim.
Peygamber Efendimiz karşınızda olsaydı ne söylemek isterdiniz?
Seni çok özledik E, dua isterdik.
Ya Resulallah.
Yani e, şimdiki neslin kötü yerlere gittiğini söylemek isterdim.
Ben de bereket için dua isterdim.
Biz seni görmeden elbette şüphesiz sevdik.
Selam olsun sana ya Resulallah.
İyi ki doğdun ya Resulallah.
Biz seni görmeden sevdik.
İyi ki doğdun ya Resulallah.
إذا ضاقت بما رحبت وشمس محبكم غربت، بذكرك يا حبيب الله تسهل كل ما صعبت.
إذا ضاقت بما رحبت وشمس محبكم غربت، بذكرك يا حبيب الله تسهل كل ما صعبت. رسول الله يا حبي زيارتكم منى قلبي رسول الله يا حبي زيارتكم منى قلبي. فمن شوق إلى وصل ومن بعد إلى قرب، حبيبي يا رسول الله حبيبي.
سلاما يا رسول الله، سلاما يا حبيب الله،
سلاما يا
سلاما يا رسول الله، سلاما يا حبيب الله.
رسول الله، سلاما يا حبيب الله. إذا ضاقت بلا أفقي بهديك آخر الرمق، فمن يأس إلى فرج ومن غسق إلى الفلق.
إذا ضاقت بلا أفقي بهديك آخر الرمق، فمن يأس إلى فرج ومن غسق إلى الفلق.
بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد كتبنا في الزبور من بعد الذكر أن الأرض يرثها عبادي الصالحون إن في هذا لبلاغا لقوم عابدين وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين.
Seyr kainat, Habibi Fahri Alem Muhammed Mustafa ra selavat Allah adını zikredelim evvela, vacip oldur cümle işite her kula.
Biri var ki şu gönlümde ismi dermandır derde. Biri var ki şu gönlümde ismi dermandır derde. Kendisi Medine'dedir, makamı ali yerde. Kendisi Medine'dedir, makamı ali yerde. Bir çare oldu bu gönlüm, sensiz yüreğim hasta. Bir çare oldu bu gönlüm, sensiz yüreğim hasta. Gülmüyor inan hiç yüzüm, sanki bedenim yasta. Gülmüyor inan hiç yüzüm, sanki bedenim yasta.
Allah Resulü bizim için yegane önder, kurtuluşa ereceğimiz vesilemizdir. Dolayısıyla onun hayatını daha fazla yaşayalım, onun sünnet-i seniyesine sıkı sıkı yapışalım.
Dünyaya teşrif ettiği zaman sallallahu aleyhi ve sellem dünya onunla aydınlandı. Haksızlığı kaldırdı. Düşmanlığı kabileler arasında kaldırdı. Ve Allah Resulü dünyaya teşrif etmesiyle adaletle doldu. Onun için Allahu Teala'ya şükrümüzü izhar etmek için Peygamber Efendimiz Muhammed aleyhissalatu vesselam'ın mevlidini kutluyoruz.
الذي قامت عليه جمعية وطن الخيرية وجمعية السلطان محمد الفاتح، جزاهم الله عنا كل خير. أحبابنا، احتفالنا اليوم بمولد النبي عليه الصلاة والسلام هذا من البدع الحسنة، كما قال عليه الصلاة والسلام: من سن في الإسلام سنة حسنة فله أجرها وأجر من عمل بها من بعده من غير أن ينقص من أجورهم شيء، ومن سن في الإسلام سنة سيئة كان عليه وزرها ووزر من عمل بها من بعده من غير أن ينقص من أوزارهم شيء.
Değerli misafirler, bu gece en güzel gecelerden birisi. Resulullah Efendimizin doğumu şeriflerini andık. Salat ve selam ile yad ettik. Allahü Teala çocuklarımızın önderi, rehberi olarak onu görerek hayatlarını devam ettirmeyi bütün nesillerimize nasip etsin diyorum. Geceniz mübarek olsun.
Öncelikle alemlere rahmet olarak gönderilen rehberimiz, yaratılmışların en ahlaklısı, en şereflisi Peygamber Efendimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin dünyaya teşrif ettiği kutlu doğum münasebetiyle bu güzel programı düzenleyen Fatih Sultan Mehmet Eğitim ve Yardımlaşma Vakfı ile Vatan Derneği'ne en kalbi şükranlarımı sunuyorum. Allah razı olsun kendilerine.
Hayat Kartal, Hayat Kartal bir set kazandı. Kendisine de hayırlı olsun diyoruz. Nurcan Aydın salonda mı? Hayırlı olsun. Bir kitap seti çıkışta alabilirsin.
سلاما يا رسول الله حبيبي.
أمانا يا رسول الله أغثنا يا ابن عبد الله، أمانا يا رسول الله أغثنا يا ابن عبد الله، سلاما يا رسول الله سلاما. أمانا يا رسول الله أغثنا يا ابن عبد الله، أمانا يا رسول الله أغثنا يا ابن عبد الله، سلاما يا رسول الله سلاما.